Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedide bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bir kedim bir de tarağım var. Kedilere tarakla böyle böyle yapınca kusuyorlarmış, ı diyorlarmış. Gel bal, gel bal, gel bal. Merhaba de, merhaba de. Evet böyle. Gel bal. Gel, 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 gel. Gel bal. Gel bal, gel bal. Bir gelsin şuraya arkadaşlar. Gel bal, gel bal. Hah, geliyor. Bal. Bir neden yapmadı bir dakika. Bir daha deneyeyim. Bizim kedi bozuk arkadaşlar. Arkadaşlar elim acıdı. Ama bizim kedi yapmadı. Demek ki yalanmış. Bir daha yapayım. Yalanmış arkadaşlar. Görüşürüz de bal. Camı açarsam içeri girecek. O yüzden buradan seviyorum. Evet arkadaşlar, bu kedi yapmıyormuş. Görüşürüz.